Evet. Bugün e, arkadaşlar sayısal mantık problemleri, muhakeme problemleri gibi. Evet, her gün on bir buçukta olacak artık. İsimlendirilen sayısal mantık, muhakeme, akıl yürütme gibi isimlendirilen problem çeşitlerinden. Yani rutin olmayan olarak da söylenebilecek problem çeşitlerinden soru çözeceğiz. Yarından itibaren de e, tekrar bir tur daha baştan daha zor pro, yani elimizdeki kitabın zor olarak nitelendirdiği, kırmızı olarak e, renklendirdiği soruları bir tur daha çözüyor olacağım. En son e, turumda ise işte tamamen yeni nesil denilen problemlerden soru çözüyor olacağım ki sayısal mantık muhakeme problemleri yeni nesil problemlerden arkadaşlar. Yani böyle işte bir formülü olmayan işçi, havuz, hız, hareket gibi bir tasnife girmeyen, işte okuduğunu anlamaya dayalı, doğru yorumlamaya dayalı, yani hakikaten e, Üniversite sınavına uygun bence olan problem çeşitleri. Yani okuduğunu anlayıp, yorumlayıp basit matematik işlemleri yapman gereken ama biraz vakit harcayan. Şimdi burası da, bu cümle de mühim, kritik arkadaşlar. Şimdi bu sorular vakit harcıyorlar. Yani vakit harcamayan sorular değil bunlar. En baştan bir kere bunu biliyor olmak lazım. Yani vakit harcayacaksınız bu sorularda. Hani ben problemlerde çok vakit harcıyorum. Evet harcayacaksın. Yani bazı problemler vakit harcamadan çözülmez. Şimdi bakın bugün yapacağız. Hani ben de hızlı çözemiyorum. Hani böyle bir hilesi hurdası yok bu soruların. Böyle böyle kısa yolları falan filan yok. Okuyorsun satır satır. Her satırı matematikçe anlamlandırıyorsun. Ve işlemi kolay ama işlemi sıkıntılı değil. Yani çok garip grup sayılar yok. Tamam ama gerçekten vakit harcamak durumundasın. Yani şöyle bakalım. E, problemlere kadar hep sayı soruları var. Üslü sayı, köklü sayı, basit eşitsizlik, rasyonel sayı, mutlak değer, EBOB, EKOK gibi bölme bölünebilme sayı soruları var. Sayı ailemindeki sorular var. Bu sorular vakitinizi bir dakikadan fazla almazlar. Ama problemlerde bir dakikadan fazla alırlar. Özellikle bu sayısal mantık, muhakeme ya da yeni nesil sorular dediğimiz bir kalıbı olmayan, rutin bir döngü içerisinde bulunmayan sorular, işte havuz problemi gibi, işçi problemi gibi isimlendirilemeyen, okuduğunu anlayıp çözümleyebilecek gerçekten problem işte problem bu kadar. Sorular bir dakikadan fazlanızı alacak. Bunu en baştan kabul edin zaten. Bir dakikadan fazlamızı alacak deyin. Ona göre devam edin hayatınıza. Bakalım şimdi birinci soruyla başlayalım. Harfleriyle numaralandırılan araçlar bir otoparkın sarı, kırmızı, mavi ile isimlendirilmiş üç bölmesine park edilmiştir. Biliyoruz bu gerçek hayatta var zaten. Sarı otopark, kırmızı otopark, mavi otopark, otopark hatta kat kat genelde olurlar. A ve E araçları aynı bölgeye park edilmiştir. Tamam, bunu okuduk. A, E aynı yerde. Şöyle gruplandıralım A, E. Kırmızı bölgeye yalnız bir araç park edilmiştir. O zaman A, E kırmızı değil, ya sarı ya mavi. Hemen okuduğumuzdan sonucu çıkartarak, yazarak devam etmeliyiz. Burada bir tane araç var. X. B, D, F araçları farklı bölmelere park edilmiştir. Yani B, D, F. Şimdi zaten üç tane yer var. üç tane. Sarı, kırmızı, mavi. Bunlardan bir tanesi kesin kırmızı. Tek araç kırmızı. G aracının park edildiği bölmeye toplam iki araç park etmiştir. Hangisi daima doğrudur diyor. Hangisi daima doğrudur diyor. Şimdi biz şöyle yapalım. Şöyle diyelim. Ee, bunlar aynı bölmeye park etmiş. Sarıya park etmiş olsunlar. Buraya B park etmiş olsun. G ve F bu kırmızı. G ve F Böylece B'yi buraya verdik. G ve F, G ve F maviye park etmiş olsun. Örnek veriyorum sadece bunu. Böyledir diye demiyorum çünkü daima doğrudur sorusu. Bu örneğime göre eleyebileceğim şıkları eleyeceğim. Sonra üzerinde değişiklik yapacağım yani. Şimdi A'yı koyduk, B'yi koyduk. C kaldı, D kaldı, E'yi koyduk, F'yi ve G'yi koyduk. Şimdi ne demiş ki? Aracının park edildiği bölmeye toplam iki araç park etmiştir. Kırmızı bölgeye yalnız bir tane. Kapattık kırmızıyı. Maviyi kapattık. O zaman mecbur C ve D, C ve D sarı bölgede olacaklar. C, D sarı bölgede olacaklar. Mecbur şu şartlarda. Yani şöyle dağılmış oluyor. dört, bir, iki şeklinde dağılmış oluyor. Mecbur. Yani şu dört, bir, iki şeklinde dağılması kesin yani. Kırmızı burada. Şu ya sarı bu mavi ya da bu mavi bu sarı olacak. dört, bir, iki şeklinde kesin dağılmaları gerekiyor. Başka türlü dağıtamazsınız. Aşağıdakiler hangisi daima doğrudur? Çünkü diyor ya bir bölmeye, bir bölmeye iki araç var. E bir bölmede sadece bir araç var. Toplamda burada yedi araç var. Mecbur dört bir iki şeklinde dağıtacağız. Mecbur. A ve C araçları aynı bölgeye park edilmiştir. Şu anda A ve C araçları aynı bölgeye park edildi. A ve C araçları aynı bölgeye park edildi. Peki aksi olması mümkün mü? G'nin yanına başka bir araç gelse. Hani G'nin park ettiği bölmede iki tane araç var ya. İki tane araç var ya. G'nin yanına C park etse, G'nin yanına C park etse, şuraya F'yi alsak. Böylece F D B ayrı yerde oldu mu? Olmadı. Olmadı. Mümkün değil bak, alamadık. F D B'nin ayrı yerde olması gerekiyordu. Peki, peki A ile C'yi ayırmaya çalışıyoruz ya. A ile E aynı yerde. E, D'yi buraya alsam C yine burada kalıyor. Bak C'yi buraya alabiliyor muyum? Alamıyorum. C'yi buraya alamıyorsam C mecbur burada mı kalacak? Çünkü F D B ayrı yerlerde olacak diye F'yi buraya koyduyduk ki aha da daima doğrudur çıktı. Alamıyoruz çünkü başka bir tarafa. İşte çok özür diliyorum. Bir. Evet, telefonun sesini açık bırakmışım. Şimdi burada kendimce bir yerleştirmeyi yaptım. Orada fark ettim ki dört bir iki şeklinde dağılmak zorundalar. Şimdi bu soruda Allah rızası için böyle bir formül, ne bileyim bir işte x eşittir V T gibi, bir bölü x artı bir bölü y eşittir bir bölü t gibi e, ya da işte oran orantı gibi bir şeyler yapabilir misiniz? Yani burada ne EBOB EKOK, ne oran orantı, hiçbir şey yok burada. Bu bir problem, okuduğunu anlıyorsun. Burada şimdi altın değerinde bir cümle sarf edeceğim aslında anlayana. Arkadaşlar bu tarz sorularda sayısal mantık, muhakeme, rutin olmayan ne bileyim sorularda değerlerinizi vermek zorundasınız. Yani değer vermek derken burada araçları yavaş yavaş yerleştiriyorum. Hani şöyle bir şey yok. Ne olabilir? üç çarpı üç çarpı beş çarpı falan filan diye böyle sorular değil bunlar.
Öyle bir yerleştireyim oluyor mu? Hani verdiği bilgilere göre bir yerleştirdim. Ama daima doğrudur sorusu. Sonra Adana'yı elemeye çalışayım, Bursa'yı elemeye çalışayım, yapabiliyor muyum diye. Değer vermeden ilerleyemezsiniz. Yani konumlandırmadan bu araçları bu soru için ilerleyemezsiniz bu soruda. Peki neden bu sorular zor geliyor talebelere? İki sebepten zor geliyor. Birinci temel sebep, normal rutin olan sorularda değer vermeyi zaten hiç yapmamışsın. Burada da bir şeye değer vermek aklına gelmiyor, eline gelmiyor, parmakların oraya gitmiyor, yazamıyorsun yani. Bir şeyler yazamıyorsun. Nasıl yerleştireceğim ya, bir sürü ihtimal var falan filan diyorsun. E bir sürü ihtimalden birisini seç bakalım. Değer vermek odur zaten. Bir sürü ihtimal var. Verebileceğin bir sürü değer var. Birisini seçmektir, tayin etmektir. İstediğini tayin et. Tayin etmeye kendini şey hissetmiyorsun, böyle yetkin hissetmiyorsun. Değer veremem ya, ya o tutmazsa ya ver, öyle öyle yetkinlik artacak mübarek. Daha önceki sorularda, yani rutin olan sorularda değer verme alışkanlığı olmayan arkadaşlara bu sorular inanılmaz zor geliyor. Yapılamaz geliyor. Yine beceremedik. Bir sürü ihtimal var. Gitti benim beyin yandı hocam bu soruda, nasıl yapacağız? E şimdi yaptım, gördün işte bak. Nasıl yaptım? Değer verdim. Sonra bir şeyi A şıkkını okudum. Değiştirmeye çalıştım. Değişmedi. Bitti A. Helal. Bu sefer doğru yapmışsın. Şimdi değer vermemek, daha önceki sorularda değer vermemiş olmak bu soruların yapılmamasına sebebiyet veren birinci etmen. İkinci etmense, e, yani bu soruları zorlaştıran, yapılamaması demeyeyim de zor hale sokan ikinci etmense çok vakit harcayabilir. Evet, çünkü okuyacaksın soruyu, A şıkkı belki tutacak, B'ye gideceksin, C'ye, kafan karışacak falan filan. Evet arkadaşlar, bu sorular böyle. Bu sorular böyle. Yani e, iki dakikanı alsın diye, mümkünse üç dakikanı falan alsın diye tasarlanmış sorular. Soruda önce bir değer vereceksin, sonra A şıkkı daima doğrudur oluyor mu olmuyor mu? B şıkkı daima böyle değiştireceksin yani. Hani sana üç vereyim bana bir, bir olmadı böyle sana iki vereyim, sana iki vereyim bana iki gelsin falan. Değiştirip değiştirip duracaksın. Yani bu soruların zor gelmesinin iki sebebi. Bir, değer verme alışkanlığınızın olmaması eğer yoksa. İki, bu soruların bir dakikayla kısıtlanmış sorular olmaması aslında. Yani senin öncesinde, sınav öncesinde kafanı buna hazırlamamış olman. Bir dakikadan daha fazla vakit ayıracağım ben bu sorulara arkadaşım dememen zor hissettiriyor. Çok vakit harcadık, aman Allah'ım tedirgin oluyorsun. Sınav elimden kaçıyor hissediyorsun. Zor diyorsun sonra soruya. Halbuki soru zor değil. Bu soruyu iki dakikanı ayırsaydın rahat rahat yapacaktın. Git rasyonel sayı sorusundan, git üslü sayı sorusundan yarım dakika arttır. Sonra gel burada harca işte. Ya da sosyal sorusundan yarım dakika arttır. Ya illa matematikten de arttırman gerekmiyor ya. Evet. Şimdi biz sorularımızı çözmeye devam edelim. Birkaç tane daha böyle soru çözelim. elli geçeye, elli beş geçeye kadar. Hatta elli iki geçeye kadar sorularımızı çözmeye devam edelim bakalım. Ne demiş şimdi?
Aşağıda bir apartman etrafında yerleştirilmiş eş alanlı otoparklar modellenmiştir. Bu, bu otoparktaki her bölme birden ona kadar olan doğal sayılar bir kez kullanılarak numaralandırılıyor. birden ona. Yani bu birden ona kadar, bu birden ona kadar, bu birden ona kadar, bu birden ona kadar, bu birden ona kadar. Numaralar soldan sağa ve yukarıdan aşağı doğru azalacaktır. Buradan buraya azalacak, buradan buraya azalacak. Tamam, okudum, anladım. Buna göre taralı bölgelere yazılacak sayıların toplamı en az kaçtır diyor. En az. Ama ben buraya bir vereyim. Tamam. Sonuçta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane dokuz tane rakam var. Değil mi? birden ona kadar numaralandırıyoruz. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var. Heh, on tane. Buna bir vereyim. En küçük yani vermeden olmaz ki. Ee, azalacak sonuçta. bir, iki, üç vereyim mecbur. bir, iki, üçü kullandım. dört, beş, altı vereyim mecbur. dört, altı daha on, bir daha on bir. Şimdi en az on bir buldum. Daha düşüğünü bulabilir miyim acaba diye düşünüyorum. Azalacak sonuçta. Buraya bir verdim. Şuradan iki, üç, dördü deneyeyim. Buradan iki, üç, dördü deneyeyim. Hani ya buradan iki, üç diye gidecek ya buradan iki, üç diye gidecek. dört, beş, altı. Şimdi toplayalım. altı, dört daha on, bir daha on bir. Allah Allah. Birazcık daha düşünelim. Soldan sağa azalacak. Tamam. Yo, ben az önce yanlış toplamışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı dedik. altı, üç daha dokuz, bir daha on. Yanlış toplamışım. Yani iki ihtimal var. Zaten doğru e, yapmışım. İlkinde doğru şeyi vermişim. on. Ya on olabilir ya on bir olabilir. Yani değer vererek yapacaksın. Geçelim. Şimdi e, zor olan sorulardan bir tane daha e, çözelim. Bugünlük burayla iktifa edelim. Şimdi zor sorular var burada. yedi kırmızıyla işaretlenmiş. Ne demiş şimdi? A takımı galibiyet, mağlubiyet, beraberlik. bir puan, iki puan, sekiz puan, beş puan, on puan. Herhangi iki takım kendi aralarında tam olarak bir maç yaptı. Bu turnuvada kazanan takım üç, berabere kalan takım birer, kaybeden takım ise sıfır puan almaktadır. Buna göre F takımının puanı en fazla kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar toplamda kaç maç yapılıyor? Toplamda kaç maç yapılıyor? Şimdi bak, bu arkadaşım şununla berabere kalmış olsa diyorum, tamam mı? Bu bununla bir tane berabere kalmış olsa, bir tane de şununla berabere kalmış olsa, böylece iki puanı aldı. Bu da bir puan aldı. Bu da bununla bir kere berabere kalmış olsa, iki de galibiyet olsa, yani şu arkadaşımın iki galibiyeti var, iki galibiyeti var, iki beraberliği var. Toplam kaç maç yapıyor? bir, iki, üç, dört, beş. beş maç yapıyor. Bir de mağlubiyeti var. Tamam. Bu arkadaşımın bir beraberliği var, dört mağlubiyeti var, sıfır galibiyeti var. Bu arkadaşımın iki beraberliği, üç mağlubiyeti, sıfır galibiyeti var. Bu arkadaşımın bir galibiyeti, iki beraberliği, iki mağlubiyeti var. Bu arkadaşımın üç galibiyeti, bir beraberliği, bir mağlubiyeti var. Şimdi toplamda kaç maç yapılacak? Toplamda kaç maç yapılacak? Bunlar kendi aralarında tamamladılar. Toplamda kaç maç yapılacak? Hemen oraya bakalım. Toplamda kaç maç var? Böylece tamamladık zaten burayı. Bu arkadaşım beş galibiyet, herkes yaptı ya. beş galibiyet, sıfır mağlubiyet, sıfır beraberlik alsa. Çünkü beraberlikleri kendi içinde şu anda ayarlayabildim. Bu bir puan alabildi. Bu iki puan alabildi. Bu altı artı iki, iki en az beraberliği var bu arkadaşımın aldı. Bu üç artı iki en az iki beraberliği var. Yani bunları yazdım. Ayarladım. E bu beş sıfır sıfır alsa on beş puan alabilir işte. Yani zor soruymuş. Zor falan bir soru değil. Önemli olan şuraları işte denk getirebilmek. Değer vermek yani doğru değerleri kestirebilmek diyorum ya ben. Kestirebilmek diyorum ya. Aha da o. Kestirebilmenin yolu nereden geçiyor peki? Yani nasıl bu kadar iyi kestirebiliriz? Nasıl olur da kestirmemiz çok keskin olabilir? Arkadaşlar değer vererek ve cevaplardan giderek kestirmenizi genişletirsiniz, şey yaparsınız, e, keskinleştirirsiniz. Yani e, işte bakınca bunun cevabı on ikidir ya diyebilmek bir kestirmedir ya. Cevaplardan giderken bunlar gelişiyor zaten. Ne veri, yani anlamlandırabilme beceriniz gelişiyor e, problemleri. O yüzden ben size en başından beri cevaplardan gidin ya da değer verin diye ısrarla söylüyorum. E, rutin olmayan problemleri, sayısal muhakeme, mantık problemlerini ancak bu becerinizi geliştirerek daha iyi ve daha hızlı çözebilirsiniz. Hocam her derste nasıl bu kadar bilginiz var? E, çalıştık. Çalıştık oldu, niye? Sen de çalış. Sana her ders anlatılmıyor mu şu anda? Hepsini doğru düzgün öğrenirsen her derste benim kadar bilgin olur. E ben bir de on dokuz senedir bu işi yapıyorum. on dokuz senedir soru çözüyorum, ders anlatıyorum her dersten. E, insan on dokuz sene bir şeyle uğraşınca bilgisi artıyor. İster istemez. Yani istemese de artıyor. Evet arkadaşlar. Bugünlük problemler kısmı bu kadar. Yarın yine on bir buçukta buluşmak üzere. Elveda.